Hepinize yeni bir pubg Mobile sandık açımı videosundan merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte gene biriktirdiğimiz sandıkları açacağız. Geçen Ardiz'in hesabını açtık. Yani o kadar klasik sandık baş çıktı. Bakalım bende de bir o kadar klasik sandık var. Bakalım bana da baş verecek mi bilmiyorum ama sanki pubg Mobile bunu iki kat katladığı kadar şey var böyle düşün. Ya ben şimdi bunu iki kat katlıyorum, iki kat daha baş çıksın demiş. Yani öyle bir şey yapmış. Neyse, videomuza geçmeden önce aşağıdan birer like bırakarak destek olabilirsiniz. Kanalıma eğer ki hala abone değilseniz de abone olup bildirim açarak da daha fazla bu türdeki videoları kaçırmadan izleyebilirsiniz. O zaman hadi hızlı bir şekilde sandıklarımıza geçelim. Sandıklarda ne var dersiniz diye göstereyim. Burada şöyle göstereyim. 75 tane klasik sandık var. 29 tane malzeme var. Ondan sonra 27 tane de premium sandık var. Bunlardan tatlı güzel bir şeyler çıkartmaya çalışacağız. Hani inşallah böyle işe yarar bir şey çıkar. Zaten şöyle söyleyeyim, premium sandıkta şu var bende. Bu da var, bu da var, bu da var. Hani bu aşağıdaki dördünün çıkması sadece bana gümüş parçacık verecek, başka hiçbir işe yaramayacak. Şimdi o zaman ilk önce geliyorum malzemeden bir onlu yapıştırdım abi. Oğlum bu kadar da hızlı olmasa olurdu gibi. Geç kapı varmış. Gitti bütün o sandık gitti direkt. O zaman bir onlu tane yapıştırdım. Bu sefer bak bu onludan bence güzel bir şey verirsin. Bak geç yapmayacağım. Hadi bana bak kalıcı güzel bir şey ver. Eyvallah, kupon için teşekkür ederim. 3 günlük. Hadi bak güzel bir şeyler. 5 günlük Molotov, vektör. Hadi bir tane kalıcı atarsın be. Atmadı vallahi. Şimdi bende 9 tane var aga. Olayı şöyle yapacağız. Bunları tekli açacağım. En son bir tane AG vereceğim. Şöyle hızlı bir şekilde bunu geç yapayım. Geçe bastım. Sağ taraftan da geçe açayım. Bastım. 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 Hadi. Belki bir tane kalıcı. Çıkar mı? Kırmızı çıktı ama süreli. Ya oğlum kalıcı falan versem var ya burada. Yani olay çıkardı herhalde. Bir tane daha bastım. Paraşütümüzü açtık. Şimdi geldik buradan garanti ödüle. Garanti ödülden lütfen gidip bana şunu verme bak. Arti'de de bunu verdim. Bana verme abi, ben istemiyorum. Hadi açtım, ver. Bu bende var ki zaten. Ben ne anladım bu işte. Neyse beleş gümüş geldi. Şu baş çıktı, ben onu anlamadım. Şu başı çıkarttım. Yani 5 günlük baş. Baş yani.
Hadi canım.
Şimdi gelelim premium sandığa. Buradan bak istediğim şeylerden birisi şu Kar 98 ya da gemi. Aşağıdaki zaten dörtlü bende var. O yüzden bundan hiçbirine ihtiyacım yok. O zaman ilk onlumu bastım ve hadi güzel bir şey ver diye bekliyorum bak. Kar 98, gemi, kask ama bende olmayan kask ne olursa olsun. Hadi. Bundan bu bende var. Ya bu bende var ya. Bu bende var zaten. Ben bundan çıkarttım. Ne yapacağım ki? Abi gümüş parçacık geldi yani. Bu bende var bu arada. Geçen sandık açılımında çıkarttık. Bu bilmem sezon kaçta geldiydi yani. Çok eski bir şey bu bende. Bir onu daha yapıştırdım. Geç dedim. Hadi bir pembe grafiti. Hadi.
Ya iyi de bu şey gibi artı açtıklarımın aynısı bana da geldi. Ben ne anladım bu işten. Vallahi bak. Harbi diyorum, ona ne çıkarttıysam kendime de çıktı. Ben <laughs> anlamadım.
Tabii canım.
Şimdi geldik 5 tane daha açacağız. Bu 5 tane açtığımızda şey verecek. Böyle bir tane bize garanti atacak ya. Onun için açacağım. Bastım. 3 oldu. 4'ü bastım. Şimdi bastığımda bir şey gelecek. Ama ne gelecek bilmiyorum. Yani şuradan çanta olabilir. Şu olabilir. Şunu verme bak. Şunu ver. Hadi. Hadi canlı yediğim. Hadi. İşime yarayan bir şey. Gemi falan versen çok tatlı olur. Lütfen. İşime yarayan bir şey ver bana. Bana da Kar 98 çıktı abi. Bir şey diyeyim mi? Bence bunu döngü olarak yapmışlar. Noel seti o bu. Aynısı abi. Bir fark yok. Neyse güzeldir. Kar 98 desen eyvallah, sağ olasın. Şimdi geldik klasik sandığa abi. Bakalım klasik sandıktan hayırlı bir şey çıkartabileceğiz mi? Şu jip desenini falan çıkartırsam güzel olur. Çünkü hani uzun süredir hesapta böyle güzel değerli bir şeyler yok. Geçe bastım. Hadi bana güzel cafcaflı bir şey ver. Okul ayakkabısı yani grafiti, şapka, bu kadar. Bir onu daha yapıştırdım abi. Geç dedim. Grafiti. Ya gene hesapta 50 tane paraşüt var. Videosunu sayacağım ha bu arada. Bayağı paraşütüm var. Gene baş çıkmaya devam ediyor. Royal Pass'ta da 44 oldum. Bir onu daha yapıştırdım. PUBG'cim canım benim. Hadi değerli bir şey ver. M16 deseni. Buzul hükümdarı. Sen şaka yapıyorsun. Eyvallah sağ ol. Adamsın sen ya. Sen adamsın. Kim abi bu arkandan senin laf söyleyen, hiçbir şey vermiyor diyen. Yalan abi. Bak cafcaflı mis gibi silah deseni verdi yani. Hani yani her an bir buz M4'ü falan patlatabilir böyle.
Bak bak. Hoppa.
Ya bu tabanca deseni bende zaten var. Şapka verdi. Bu kadar. Aga. 45 level olduk. Güzel. Şimdi tek tek bassam bir 5 tane. Geç dedim. Gümüş çıktı. Bir ikinciyi basıyorum. 3'ü basıyorum. 4'ü basıyorum. 5'i de bastım. Şimdi geldik. 10'lu basmadan bir dakika şu geçi kapatmam gerekiyor yalnız. Geçi kapattım ve 10'lu bastım. Oradan bize bence hoşumuza gidecek bir şey verdin. Geçe basmıyorum. Bekleyeceğim bu sefer. Hadi bize işimize yarayan bir şey ver. Yok. Bu da var. Bu da var. Bu da var. Ya zaten verdim, ben de var o. Abi bu oyun dalga geçiyor ya. Vallahi bak iki kat sandık verdi, daha çok baş çıksın diye uğraşmış. Bence böyle yani. O zaman bir onu daha yapıştırdım. Geç dedim. Grafiti çıktı. Gene grafiti.
Doktor Grafiti çıkmadı. Royal Pass 47 level olduk. Yok, 46 olduk. 9 tane var. Basıyorum abi. Şöyle geç açıp basacağım. Bu da bende var yalnız. Böyle bir sıkıntı var PUBG abi. Yani bende olmayan bir şey versene. Bak son 8 sandık. 7 100 gümüş. 6 200 gümüş. 5 4 3 2. Ya abi bu neydi? Bildiğin boşa biriktirmiştik o kadar sandığı. Dur bari şunları toplayayım da buradan bir şey yani, ne bileyim. En azından sandık kuponu parçacığı aldık. Şimdi gideyim bir daha basayım. Maceraya çık geldi ha. Ha, dolandırıcı şeyi. Bastım bir tane. 2 verdin mi peki? Patladı. Bu da boşa gitti. Şuradan şunları dönüştüreyim. Birer sandık daha açarız. Şimdi Adventure'e geldim. Şunu birleştirdim. Daha sonra şu karakter sandıklarından birikenler var. Onları açmamıştım. Onları da açalım. Şuradan mesela 5 tane endi sandığımız varmış. Belki buradan güzel bir şey çıkar. Şans güler derken bir tane pembe patlattı. Okey, eyvallah, sağ olasın. Sara'nınki yok. Victor'un da yok. Başka da yok. Şimdi o zaman geldik. Son 2 sandığımız var abi. 2 premium, bir tane klasiğimiz var. Ya belki hani belki değil abi, vermiyor. Ha, oyun cimri bugün ya. Malzeme sandığından bir tane var. Yani o bir taneyi açıyorum abi. Hadi. Oyun hep gümüş veriyor oğlum, bu ne ya? Gümüşe çalışıyoruz ha resmen. Bir şey diyeyim mi? 18 UC'yi vereceğim ya. Verdim. Dedi. Yani 18 UC vererek gecelerin hükümdarı başlığını çıkarttım. Bak PUBG diyor ki bana UC'ye yatır, sana istediğini vereyim. Vallahi öyle istiyor. 18 UC'ye yatırdım, ona kaliteli bir şey verdi yani. Sonunda dedi ki al kardeşim güle güle kullan. Böyle bir şey verdi. Baş olarak yine bir şeyler çıkaramadık. Acaba parçala dediğimde ne kadar gümüş çıkartacağım? Çünkü bende ne varsa hani hepsini verdi ya. 2142 gümüş de buradan aldık abi. Bereket versin. Sağ olasın. Paraşüt 25 günü dönüştürelim. Daha sonra M16 deseninde de şöyle bir M16 çıkarttık. Bence desen güzel aga. Yeni bir şey çıkartmamış. Hoş, tamam, eyvallah.
Gene paraşüt deseni çıkarttık. Şaşırdım mı? Hayır. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27, 30, 33, 36, 39, 42, 45, 48, 51, 54, 50, 56 tane paraşüt desenim var abi. Yoruldum. Vallahi paraşütlerden yoruldum, bıktım. Usandım artık. Bir de keskin nişancıda Kar 98'e desen çıkarttık. Bu da güzel abi. Yani en azından çok da kötü değildi ama klasik sandıkların hepsi baş çıktı. O garanti. Evet, bu videoluk da benden bu kadardı. Umarım video beğenmişsinizdir. Sizlere elimden gelecek kendi hesabımdaki sandıkları açmaya çalıştım. Eğer ki senin de sandıkların varsa ve açtırmak istersen bana ulaşabilirsin. Kendine iyi bak. Hoşça kal. Görüşürüz bir sonraki PUBG videolarında. Bay bay.
But you're never gonna make it. Are you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Are you